Mansur Yavaş o ya da bu şekilde aday olacak. Ve bence buradan da tarihe not düşelim. Anahtar Parti, İyi Parti, Zafer Partisi ve bence belki hani irili ufaklı milliyetçi tabanlı bir yapının Cumhurbaşkanı adayı gösterilecek. Ne kadar oy alır? %10 mu alır, 15 mi alır? Açıkçası bilmiyorum. Ama Mansur Yavaş'ın adaylığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı dahi olsa Sayın Cumhurbaşkanı karşısında bir tehdit mi? Valla en son anket rakamlarına bakacak olursak Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşısında şu an Ekrem İmamoğlu bütün dosyalardan aklansa gelse bile şu konjektür içerisinde, şu dünya siyasi atmosferi içerisinde çok ciddi bir yeküne ulaşamıyorlar. Yani en fazla ne olur diye şöyle bir anket şirketleriyle off the record konuştuğumda Kemal Bey ne aldıysa aşağı yukarı o kadar tekabül ediyor. Bu demek değildir ki AK Parti şu anda rekorlar kırıyor. En son aldığım bilgiye göre %34-35 bandında bir oy oranına sahip. AK Parti için hala düşük. Fakat birinci parti hüviyetini yeniden kazanmış durumda AK Parti.